Medyaskop Spor Servisinin Dünya Kupası grup analizlerinde e-grubuyla sizlerle birlikteyiz. Bizi ses olarak Bundesliga 101 Podcast'inden biliyorsunuz. Ben Ömer. Tam karşımda Gencer var. Görüntülü olarak sizlerleyiz. Gencer hoş geldin. Hoş bulduk. Şimdi bugün bir Almanya-Japonya maçımız vardı. Onunla bir başlayalım. Kendi uzmanlık alanımız sadece Almanya milli takımı değil karşı tarafta Japonya'da da Bundesliga'dan çok yakından tanıdığımız oyuncular da vardı ki zaten Almanya kaybetti, Bundesliga kazandı gibi bir durum çıktı ortaya. Zaten aşağı yukarıda böyle bir sonuç bekliyorduk. Yani turnuvanın sürprizlerinden olmasını bekliyorduk. İlk hafta beklediğimiz sürprizlerden biriydi. İlk önce maç yorumu için senden bir analiz alayım. Ondan sonra araları, boşlukları ben doldurmaya çalışayım. Evet. Tabii. Önce herkese merhabalar. Tekrar. E, sen zaten belirttin, e, turnuva öncesi konuşurken bu grupta Japonya'nın sürpriz yapabileceğinin üstüne e, basmıştık parmak basmıştık. Dediğimiz gibi Japonya, Sicilya ile birlikte turnuvaya Alman liginden en çok oyuncu alan iki takımdan biri, Alman ligi takımı hariç. 7 e, tane Bundesliga liglerinde oynayan oyuncu var. E, dolayısıyla e, rakibi iyi tanıyorlar dedik, e, rakibin oyun düzenini iyi biliyorlar dedik, karşıdan gelecek oyuncuları iyi tanıyorlar dedik. Ki bu Japonya'nın ben çıkabileceğini düşünüyorum açıkçası. Düşünüyordum da önden. Programda da söyledik daha öncekilerden. İspanya değil de Almanya biraz daha zayıf karını görünüyor ligin favorileri arasında. 2018 Son Dünya Kupası'na da Almanya böyle bir sürpriz yapmış. İlk maçta Meksika'ya karşı beklenmedik mağlubiyet almış. Daha sonra Güney Kore'de yenilip sonucu bitirmişti grubu. Benzer bir senaryoyu göreceğiz gibi geliyor. Çünkü Almanya'nın forvet eksikliği var. Werner'in sakatlığı ve hani net böyle bu takıma yakışır bir forvet diyebileceğimiz bir isim olmamasından dolayı e, yani bir şekilde Fülkuru <laughs> zorluyor zorluyor kadroya dahil ettirdik Hans evet. hocama. Yıl içinde çok görüyoruz zaten bu nesliga maçlarını izliyor. Ama çok geç kaldı onu oyuna almakta. E, Almanya bulduğu pozisyonları biraz cömert çağırca aslında ilk yarıdan maçı koparabilirdi, bitirebilirdi. Pozisyonlar da geldi ama aradığı golü bulamadı. Fülkuru da geç kaldı almak için. Aynı şekilde Mokoko'yu da çok geç değerlendirdi. Yani gene Havertz'e güvendi. En büyük hatası bence o oldu. Ee, onun dışında hani yapabileceği başka bir şey var mıydı? Aslında yoktu. Ee, Japonya tarafının başarısı burada yatsınamaz. Ee, biz bekliyorduk aslında Ritsu Doğan'ın da oynamasını. Onu yedekte görünce ilginç kaldı, geldi bana. Ama gene Kamada ve Endo sahadaydı. Ee, i̇lk yarı özellikle Raon tarafından Almanya çok büyük baskı kurdu. E, bunu da Japonya e, ikinci yarının başında işte e, e, Doğan'ı da sokup hani 4-4-2'den 4-5-1'e dönerek ve bir adam oraya atayarak bozdu. Zaten Tomiyasu e, dahil olduktan sonra formasyon Tomiyasu değişti. Tomiyasu girdikten sonra evet. evet direkt Raum'u kilitlediler. Öyle olunca Almanya'nın etkinliği oldukça azaldı. E, buna karşı da Japonya ileride kendini göstermeye başladı. E, Doğan girdi, golü attı. E, öncesi, şey, öncesi yazımızda söylemiştik. 3 tane Bundesliga 2 oyuncusu var demiştik. Kim bunlar diyordu. İşte gördük Asano biri burada. O da gol attı. Bundesliga 2'den de gol yediler. Birden de gol yediler. E, Almanya 2018'e benzer bir senaryo yaşayacak gibi geliyor bana. E, yani ilk maç mağlubiyet. Şimdi İspanya'ya karşı da işleri zor. Ancak belki Costa Rica'yı yenip 3 puanla kupaya veda edecekler diye tahmin ediyorum. Ama Japonya'da hakikaten dedikleri gibi doğudan hani güneş yükselen güneş gibi bol konusunda kendi geçen yıllara göre oldukça ilerletiyor. Onlar da gruptan çıkarsa ikinci turda ve daha devam edebilirse izlemek onları oldukça keyifli olacak. Yani şimdi öncelikle üzülerek belirtiyorum. Asano'yu niye küme düşürdün abi? Daha bohumu düşüremedik. <laughs> boğumu aşağı düşüremedik. Pardon, tamam, pardon, Başka tamam. bir oyuncuyla şey oldu. Hatlar tamam, karıştı. Karıştırdım, tamam. Aynen. Tamam. Şey, e, diğer taraftan hani Almanya'nın, Japonya'nın dengesini bozmasını ben şöyle düşündüm. E, savunmada dörtlü karşılayıp hücumda üçlü savunmaya döndü. Hani Süle daha bir yanaşıp üçlü savunma hattı gibi gösterdi. Ama defansta gene Süle sağ bek e, tam karşısında Kubo vardı da Kubo'ya çok fazla şey düşmedi. Yani ilk yarı e, Japonya biraz daha pasifti. Yani hani geride durup kaptığı toplarla kontraya çıkmak istedi ama çok da başarabildiğini söyleyemeyiz. Almanya'nın zaten ilk 11'ini gördüğümüz zaman şunu söylemiştik yani İlkay ve Kimi Evet ikisi de çok zeki oyuncular, ee, teknik kapasiteleri çok yüksek, çok iyi paslar atıyorlar ama top kapmada o kadar iyiler mi? Hani Bayern Münih'te bile e, yanında Goretzka olmadığı zaman veya fizikli bir oyuncu olmadığı zaman e, kimin ne kadar ezildiğini görmüştük. Hatta bu sene de çok söyledi İkili mücadelerde eskisi kadar ayakta kalamıyor Kimi. E, biraz Japonya'da da hani ikinci yarı özellikle bunu hissettiler. İlkay'ı çok uzun süre sağda tuttu. Gnabry'e çok tahammül etti. Yani hani ikisi beraber inanılmaz bencil bir maç çıkarttılar. Hani 2-3'ü 4'ü rahatça bulup Japonya'nın gardını evet. çok rahat düşürebilecekken e, resmen hani Japonya'ya gel beni yen dedi Hansi Pilik. E, hamleleri de çok geç yaptı. Türkürü biraz daha erken alsa belki hani öndeyken bile alsa hani pres gücü yüksek bir oyuncu. Çünkü Havers çabuk düştü. E bir de saatte 9 sert Japonya savunması karşısında çok ne yapabilir? Ondan da emin Çünkü karşısında oynayan 3 oyuncu yani Tomiyasu'da girdikten sonra biri Premier Lig ikisi de Bundesliga oyuncusu. Hani Japon liginden oyuncular olsa belki biraz üstünlük sağlar ama hani kolay kolay geçit de vermediler. E, Musiala'nın solda oynaması zaten Musiala'nın biraz dengesini bozdu. Hani çoğunlukla içeri kat etmeye çalıştığı için bir süre sonra hani Japonya savunması zaten içeri kat edecek deyip orayı kapatmaya başladı. E, diğer taraftan da Gnabry bulduğu pozisyonları cömertçe harcadı e, Hansi Flick de böyle kenarda sonradan Mukoko'yu da unutunca hani 89'da giren bir Mukoko ne yapabilir? Çok da göremedik ortada. Ama Japonya tarafında da hani değişiklikler oldu evet. Oranın da 11'ini beğenmedik ama tam zamanında hani Moriya e, Moriyasu hocamız e, güzel değişiklikleri tam zamanında yaptı. Mesela Doğan girer girmez etki etti. Golü attı. Asano zaten girdikten sonra defansın inanılmaz dengesini bozdu. Biz zaten maç içerisinde şunu söyledik. Japonya önde basarsa olur bu iş yani. Ve ikinci yarı önde basmaya başladı. Özellikle de e, ilk golde kaptıkları topla işte e, Noyer'in sektirdiği topu Doğan değerlendirdi. İkinci gol tam bir e, turist süle golü. Hani e, diğer arkadaşlarının hizasına bakmadan ofsaytı çok güzel bozarak e, Asano'ya neredeyse e, inanılmaz dar bir açıdan gol imkanı tanıdı. Ondan sonra da her şey toparlayamadılar zaten. Hani Şula Terbek bu maç çok e, ciddi bir hata yapmadı. Ama Rüdiger ve Süle Allah affetsin. Ya yani İspanya karşısında da böyle bir savunma hattıyla çıkarlarsa. Hani demin Costa Rica 7 taneydi. Bilmiyorum yani bir Almanya'da hani Brezilya'ya e, kaç 6 sene şey 8 sene önce mi yapmıştı bunu? 4, 2014'te. Yapmıştı. 2010'da 8 2014. sene önce yaptığını İspanya burada da grup aşamasında yapabilir. E, bilmiyorum Hansi çok ciddi bir şekilde oyun anlayışını değiştirmesi lazım. Ya Sabek'te de olsa yine çok bir şey değişmeyecek. Ee, İspanya'da oynadıkları zaman. Çünkü İspanya topu da seven bir takım. Ee, kontraya da çok izin vermeyecekler. Hani biraz şimdi İspanya'da geçince anlatacağız. Ya dikey tiki taka e, Almanya'nın da çok dengesini bozabilecek bir taktik. Ya yani Almanya'nın işi çok zor. Hani biraz Costa Rica'ya dua etmeye çalışacaklar. Japonya'ya hani bir çelme taksın da hani belki ben İspanya ile beraber kalayım sonra Costa Rica'yı yeneyim. Hani belki çıkarım ama ya yani neredeyse bana göre gruptan çıkma şansını yarı yarıya kaybettiler. E, Japonya açısından da e, Tusu Basacılık kazandı diyelim. <laughs> Sıradaki maça geçelim. Yani daha demin bitti maç ama yani belki şu an soyun odasına hala gol atıyordur yani İspanya bilmiyorum. Ya bu kadar doyumsuzluğu biz hani Bundesliga'da şeyden alışkınız Bayern Münih'ten. Bu sefer İspanya'dan gördük. Yani Luis Enrique bayağı e, milli takımı kulüp takımına çevirmiş desek yalan olur mu sence? yığı oldukça doğru. Zaten Barcelona'dan çok alışıyoruz onun iki taka taktiğine, böyle çok fazla pas yapan e, maçı izlerken de dikkat ettim mesela hiç oyuncular İspanyol oyuncuları aslında aynı çizgiye, dikey ya da yatay dizilmediler. Böyle üçgen formasyonda dizildiler. Sürekli en az iki pas opsiyonu olacak şekilde dizildiler. E, yani baya böyle prime Barcelona performansı izledik dersek yalan olmaz Ronaldinho dönemi sonrası. E, Ronaldinho varken biraz daha böyle tek adamlık şov Barcelona'sı vardı. Evet. Ee, biraz hani, hani Ronaldinho şov Eto'da bitirici şeklindeydi ama o gittikten sonra özellikle Xavi Iniesta liderliğinde e, hani Messi de olsa, sonra Neymar da olsa, Suarez de olsa o tiki takayı hani son adama getirene kadar çok iyi yapıyorlardı. Bugün bunu çok iyi gördük. Yani %82 gibi bir toplu oynama oranları var. Costa Rica'nın isabetsiz dahi şutu yok. Yani Hı. şut denemesi bile yapamadılar. O kadar topu vermediler. Bir ara heyecanlandım. Bir şut gelecek diye de çık dedim. Evet evet yani müthiş. Ee, ki şöyle bakıldığı zaman e, gerçi bu kupada çoğu büyük takım eleştiriliyor. Yani bir iki önceki Dünya Kupası'na bakıldığı zaman e, o zamanki büyük takımların, favori takımların kadrolarına göre şu anki kadroları çok zayıf. Çok daha kalitesiz. Yani oyuncular artık böyle el yapımı emekle işlenmiş değil de biraz seri üretim gibi çıkıyor. Evet. E, gibi Mesela İspanya için şöyle bir şey okudum gün içi. O zaman da hatırlardık işte Xabi Alonso, Xavi, Iniesta imza isimler. Şimdi bakıyorum diyor, Petri, Gavi, Xavi yani herkesin adı birbirine benziyor. Tipleri birbirine hani hangisi hangisi yan yana dizsen ayırt edemiyor. Hep, hepsi hepsi aynı işi yapıyorlar. Aynen, sevgi üretim gibi ki e, hani bu doğru bile olsa hani böyle olduğunu bile varsaysak Luzienlik Hocam çok iyi iş çıkarmış. Takım e, hiç bu daha az kaliteli bilmiyorum tartışabilir miyiz? Şu an 2010 Dünya Kupası'nı kazanan İspanya'ya baktığın zaman yani Iniesta'lar, Fernando Torres'ler o zaman. Ben hiç fark görmedim. E, i̇lginçtir, bu kadar performans beklemiyordum ben. Asensio bayağı ön plana çıktı bence maçta. Çok iyi, tam bir on numara gibi oynadı. Evet. E, hem golünü attı, hem pozisyonlar oluşturdu. E, yani maçta beklediğimin üstünde performans gösteren birkaç oyuncudan biri oldu bence. E, onun dışına baktığımız zaman hakikaten hakikaten top vermediler. Yani Simon'a falan hiç iş düşmedi. Laporte'nin falan adını duymadım o derece, yani ancak böyle yan paslarda geri Aynen. Oyun, oyun kurarken falan duyduk yani. yani çok iyiydi, sonradan giren oyuncular da bence oldukça verimli. Morata'yı ilk kez hani bulduğu pozisyonu değerlendirirken gördük. Son iki kupada biraz saçmaşma yoldurmuştu. Olmayacak Belki yoldurur yani. Yani bu sefer yoldurmadı ama zaten girdik, girdiğinde 6-0 mıydı, 5-0 mıydı bayağı bir fark vardı. Ee, gene de girdikten sonra bir gol bir asist yaptı yani o kadar da verimsiz oynadı diyemem ki maçtan sonra da Keylor havası teselli etti ya olur hani kusura bakma ya hakkını helal et der gibi böyle. Paris'ten Yanındaysa alışkın İspanya'da, değilsin böyle şeylere diye mi? Evet yani turnuva başlamadan önce tabii ki büyük takım elbette favoriler arasında öyle bir numara favori olarak gösterilen takımlardan biri değildi ama e, öyle olduğunu çok net gösterdi her ne kadar rakibi zayıf da olsa. Yani 7-0'dan dahi 8 sonra dahi 8'i arıyor olmaları. Son dakika artıcı, rakip çağırsasında dolaşıyor olmaları. Yani istediklerini gösteriyor. Ee, şimdi Almanya ve Japonya maçlarında e, ben açıkçası Japonya'ya karşı hani bir Almanya gibi kaza yaşayacaklarını düşünmüyorum. Çok daha net futbol oynadılar çünkü. E, ama Almanya İspanya maçı İspanya'nın 9 puanlama çıkacak 7 puanlama onu belirleyecek gibi geliyor. <laughs> ya şimdi zaten onu pazar Almanya'da... günü hani daha ikinci maçta karşı karşıya gelecekler. Tabii tabii yani hani... yapacak e, çok bir şey görmüyorum. Almanya İspanya böyle oynarsa çok da direnemez. Yani dediğin gibi 7-1'lik hezimetin ya yani kendi ilacını tadabilir Almanya hafta sonu öyle bir, bir bak şey. bak bakalım diye. nasıl oluyormuş diye. Değil? değil mi bakalım öyle gülerken iyiydi yani. <laughs> diye böyle şey olabilir. Costa Rica tarafına diyecek çok bir şey yok. Yani katıldığı kıtadan dolayı bir şekilde her Dünya Kupası'nda neredeyse yer alıyorlar. Ee, bizim de tecrübelerimiz var. 2002'de Costa ile bizi de zorlamışlardı. Ama kadrosuna baktığın zaman yani çok yaşlı isimler. Keylor Navas, Borges, Brian Ruiz 37 yaşında. Ee, oyuna girerek tak, sahadaki yaş ortalaması bir, bir falan artırdı zaten. E Joel Campbell desen öyle. Yani kaliteleri bu seviyede e, işleri zor. Hani son yıllarda böyle bilmiyorum ben Costa Rica'da şöyle bir oyuncu var hani bu turnuvada çok nadir takımdır böyle yıldız bir oyuncusu var diyemeyeceğim, nadir takımlardan biri. O yüzden Costa Rica'nın ben çok şanslı görmüyorum yani sıfır çekerek evlerine dönebilirler. Bugün de ellerinden geleni yaptılar ama ellerinden gelen bu kadar yani inanılmaz fark var mesela ligleri izlediğimizde kulüp takımlarını yani çok iyi oynayan topu rakibine vermeyen bir takım 500-600 pas yapıyor yani pas sayısına baktığımız evet. zaman. Yani İspanya 1043 pas yapmış. Ya yani bu görmeye alışık olduğumuz bir şey değil. Hakikaten topu vermediler. Yani Costa Rica gene kalan iki maçta elinden geleni yapacaktır. Ama hani gruptaşın şimdi dediğin gibi Almanya ve Japonya Costa Rica'ya bel bağlayıp da hani belki bir çelme takarak. Hadi be yapacak. falan. da. Almanya düştü. Şu an kendini düşürdü. Evet. İşleri zor çünkü Kostarika'nın ben herhangi birine çelme takma olasılığını şu an çok düşük görüyorum. Belki Almanya çelme takar. <laughs> <Ha>, o olabilir. <laughs> Almanya kendine o da, o da olabilir. taktı. Şu an tökezledi evet. zaten. Zaten pazar günü hani Japonya Kosta Rika'yı yenip İspanya'da Almanya'yı yenerse ya yani Kosta formalite maçı falan olacak yani. Tabii tabii. Ondan sonra sonra da Hansi Fil'in istifasını alır. Yolumuza <laughs> devam ederiz diye düşünüyorum. Ee, bize bunu destekliyoruz burada acaba sıradaki Almanya teknik direktörü kim olur ee, diye bir konuda verir herhalde Filik hocam çünkü o böyle e, bazı şeylerde <laughs> sıkıya geldi mi iyi kaçabiliyor hani Salamız ise tartışıp tamam ben kaçıyorum ya hadi görüşürüz diye ben zaten milli takımla anlaştım diye milli takıma kaçmıştı ama e, burada da biraz papuç pahalı onu da e, görmüş oldu e, İspanya tarafında gerçekten Luis Enrique öyle bir takım oluşturmuş ki ileri üçlü o kadar çok yer değiştiriyor ki başım döndü. Hani olma bir solda bir sağda. Ferran Torres'e bakıyorum bir sağda. Hani bir an kadraj gidiyor tekrar geliyor bir bakıyorum Ferran Torres ortada sola kaçıyor falan. Sürekli yer değişiyorlar. Hani orta sahanın üçlüsü tamamen Barcelona'da olduğu için birbirlerine çok alışkınlar. Hani birbirlerinin yerlerini ezberlemişler. Hani Bundesliga'da biz hep şey Lewandowski'ye şey diyorduk ya kaleye bakmasına gerek yok. Nerede olduğunu biliyor kalenin. Bunlar da hani Gavi nerede, Pedri nerede, Busquets nerede. Herkes birbirinin nerede olduğunu biliyor. 5 e tane zaten Barcelona'da oynayan oyuncu var e, kadroda. Hani Ferran Torres, işte Gavi, Pedri, işte Jordi Alba, Busquets. Bunlar hepsi birbirlerinin oyun stillerini tanıdığı için. E diğer oyuncular da bunlara eşlik ederek e, ne yaptılar? E, çok daha kolay bir galibiyete ulaştılar. Ve ben normalde hani Costa Rica kapanmışken bu kadar kolay açabileceklerini düşünmüyordum. Yani ki dirençli bir takım, hani fizikli bir takım ama çok rahat açtılar yani. Hani hiçbir şey yokmuş gibi. Hani Olmo biliyorsun çok böyle fiziğiyle oynayan bir oyuncu değildir. Ama maçta dediğin göğüs göğüse çarpıştı. Hani bir, haftada ne kondüsü yüklemişler diye insan düşünüyor. Diğer taraftan ben de hani Ferran Torres'i çok beğendim. Asensio'yu da çok beğendim. Ama burada biraz Costa Rica'nın kötülüğünün de payı var. Hani Keylor Navas da hiç gününde değildi. Adam bir yerden sonra geç abi falan yaptı yani hani. E, bu zaten gidiyor. Koptu gidiyorsunuz evet, durmayacaksınız. Yapayım diye 2-0'dan sonra zaten Navas da saldı. E, diğer taraftan da, ya bırakın harbiden bir adamlar şut çeksin ayıptır ya. Bir tane şut imkanı tanıyın. Öyle bir şey de yok. Maçın galiba 88 ya da 89'un dakikasında üst üste 5 pas yapabildi Costa Rica. Bunların 3 tanesi geri ve yan pastı. Sonra zaten kaleci uzun dikip tekrar topu e, İspanya'ya vermiş oldu taca atarak. E, İspanya çok aç. Onu görüyorum. Bu, muhtemelen Hansi Filip bu gece uyuyamaz ne yapacağız ya falan diye. Çünkü öyle asimetrikmiş bilmem neymiş öyle hücumda üç, üçlü yapayım savunmada dörtlü falan. Yani bu İspanya adamı çiğ, çiğ yer gibi duruyor. Ee, diğer taraftan da yani şunu düşünüyorum acaba Costa Rica biraz hani fiziğini kullanıp Japonya'ya böyle bir zorluk çıkarabilir mi? Ama şunu da düşünüyorum yani kontraya çıksalar gol atabilirler mi? O da meçhul. Hani yani bir kontra da göremedik çünkü İspanya maçında. Hani bir Japonya'ya bir tehdit çıkarabilirler mi? Ben ondan da emin değilim. Ama yani Japonya sanki bir üst turda diyebileceğiz gibi duruyor. Hani Japonya sanki yenip de e, şeye karşı, İspanya karşı abi yen yani ne olacak ya sen lider çık ben çıksam olur e, gibi bir role bürünebilir. E, İspanya Aslında için ekstradan. Bitti. aynı Yani hani İspanya açısından bilmiyorum şu ana kadar şey diyebilir miyiz ya turnuvada en iyi top oynayan takım. Hani ben yani şu ana kadar İngiltere'yi diyordum Yani İngiltere'yi görüyordum hani en net oynayan ama tabii hani onun rakip İran burada Kosta Rika ama hani Almanya'yı da gördük. Ne bileyim Arjantin'i gördük ya Suudi Arabistan karşısında neler yaptın hani. Normalde bu skorları yani İspanya'nın yaptığı skoru biz hep alışmışız. Suudi Arabistan'dan falan görüyorduk yani. Ben hiç Kosta Rika'nın 4-0 yenildiğini 5-0 yenildiğini de çok hatırlamıyorum. Ya yani genelde 2-1, 3-1 evet. 2-0, 3-0, hadi 4-1 ama böyle bir 7-0 şut çekmeden bir Costa Rica maçı yani Brian Ruiz diyordur ah, eski günler olaydı da bizim o eski çocuklar olaydı biraz böyle bir diş göstereydik falan diye gelmese yani, miydim acaba aynen. <laughs> yazık oldu belki Luis Suarez de teknik direktör demiştir ki Lan, katılmasa acaba falan yani bizim yerimize başka Honduras falan mı gelseydi falan diye. belki düşünmüşlerdir e, ikinci maçlar için ne diyorsun bir sürpriz çıkar mı yani İspanya Almanya'dan çok muhtemel gözükmüyor mu? Yani zannetmiyorum İspanya e, yani bu, bu şekilde oynayacaksa grubu 3 galibiyetle direkt 9 puanla süpürebilir. E, Almanya dediğim gibi Japonya asıl rakibiydi. Yani Costa Rica'yı herkesin yeneceğini varsayarsak Costa Rica'da dipte bitirirse hani Almanya Japonya maçı kimin ikinci olacağını belirleyecek gibi duruyordu. E, yani grupta yeni sürprizler oluşması gerekiyor ki şu an Almanya çıkabilsin. Yoksa işleri çok zor. Yani, peki şöyle bir şey diyebilir miyiz? Hani e, Almanya'da bir revizyon yani kadroda ilk 11'de bir revizyona gider mi sence Yani gidecektir tabii ikinci maça. Daha hırçın başlaması gerekiyor. Ben yani Fulkuluk ya da Mukoko İl, en azından birinin 11'de olmasını bekliyorum. Yani Havertz biraz daha orijinal yerine e, çekebilir. Kesinlikle sağ bek eksiği var. Sağ kanattan çok aksıyor. Keşke Baku'yu falan alsaydı kadroya bir şekilde orada tutsaydı. En azından mevkisinin Hı. oyuncusu. Hem bindirmede hem defansta yardımcı olurdu. Yani sağ kanat çok aksayacaktır. İspanya bugün sağdan da soldan da bindirdi. E, Jordi Alba yaşına göre çok yüksek performansla oynadı. Oradan da zorlanacaklar. E, o olmasa e, Balde var mesela. Balde de aşağı e, değil yani. O da, yani. da iyiydi. E, ama bilmiyorum yani. Stoper'de de ben rotasyon olabileceğini düşünüyorum. Diğerin kesinlikle kulağının çekilmesi lazım. Yani yaptığı hatalar bir kenara rakibini hafife alması o hareketi hiç hoş değildi. Böyle koşarken yani dalga geçer gibi bir hareket yaptı. Sonra... Karşılığını buldu ama evet. e, yani böyle hareketleri de tasvip etmiyoruz futbol sahasında. Rakip kim olursa olsun. Sonra da ciddi evet. bir hata yaptı. Neredeyse penaltıya sebebiyet veriyordu. Tabii tabii kötü oynadı yani. O da zaten eleştirildi. E, bilmiyorum Almanya'nın kendi içinde çözmesi gereken çok fazla sorun oluştu. iki saat içerisinde işleri zor. Dediğim gibi kendilerini biraz ateşe attılar. Yani evet ben özellikle savunmada çok ciddi bir rotasyon bekliyorum. E, Hansi filiğin prensi Kehrer kesinlikle 11'e döner. Ama ben İspanya karşısında Ginter'in çok daha iş yapabileceğini düşünüyorum. Daha hızlı, daha hareketli bir stoper. Hani ayağı da hiç fena değil. Hani şura terbeki destekleyecek. Üçlü bir defans daha makul olur çünkü İspanya da ileride üçlü oynuyor. Hani her stopere bir oyuncuyu verip gerekirse yerlerini değişebilecek şekilde savunmasını isterse çok daha iyi olabilir. Klose ne durumda bilmiyoruz. Hani tek sabek esas rolü sabek olan elindeki tek oyuncu yani onun dışında da e, züle ve Kerer'i kullanıyor ki ikisi de orijine sabek olan oyuncular de stoper olan oyuncular e, bilmiyorum hansifili uykusuz geceler bekliyor pazar <laughs> gününe kadar nasıl bir 11 çıkaracak hem ileride hem geride e, gnavi formunda değil sana sakatmış hani sakatlı sebebiyle evet. kardında yok e, musialayı ortada oynatmazsa da sıkıntı yaşayacak. Hani İspanya'nın savunmasında da acaba bir sıkıntı var mı? Onuna da şahit olamadık. Çünkü Rodri stoper oynadı ama acaba Almanya karşısında stoper oynasa aksar mı? Çünkü ön libero bir oyuncu stoperde görmedik kendisini. Hani ön libero'da oynayan bir oyuncunun stoperde oynadığı zaman savunma çizgisini çok bozduğu, arkasında bir oyuncu olduğunu varsayıp ona göre bazen rahat davrandığını ve hata yaptığını görüyoruz başka oyunculardan. Hani bu tercih de belki Luis Enrique önümüzdeki maç Rodri'yi stoperde kullanmayabilir ki daha makul olacaktır. Ben Pau Torres'i eğer bir sakatta yoksa ilk 11'de göreceğimizi düşünüyorum. Ee, eğer Erik Garcia çıkarsa da Allah sabır versin. Yani Almanya belki öyle sürpriz yapabilirim. Çünkü Erik Garcia gerçekten yani Avrupa'da gördüğüm şu an genç stoperler arasında en kötüsü. Sadece ayağı iyi, fizik yok, kafa topu yok, hiçbir şey yok. Ee, onu oynatırsa işleri daha da zorlaşacaktır. Ben pazar günü ilginç bir maç bekliyorum. Yani gene İspanya dominasyonunda geçecek. Hani skor olmasa bile e, Tiki taka yöntemi sayesinde Hani Almanya'nın daha hızlı kontra yatkın. İspanya'nın da bol bol pas yaptığı bir maç göreceğiz. E bakalım. Ben ümitliyim ama e gönlümüz tabi Japonya'dan, Tsubasa'dan yana bakalım Japonya'yı <laughs> pazar günü el ele gruptan çıkarabilecek miyiz? Onu da göreceğiz. Var mı eklemek istediğim bir şey? Yok her şeye değin diye düşünüyorum. Evet. Bizim e-grubu analizimiz ilk maçlar için bu kadar. Pazar günü ikinci maçlar var. Artık ikinci maçlardan sonra e, o maçların analiziyle belki de gruptan çıkan ta takımların kesinleşmesiyle ona göre belki ikinci tur senaryolarında konuşacağımız programda e, tekrar görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın.